Yüzyıllardır birçok toplumun ortak olduğu tek düşünce, kadınların başaramayacağı ve her alanda yetersiz olacağı görüşüdür. Kadınların tüm zorluklara ve çizilen sınırlara rağmen kadın başına elinin hamuruyla akılların almadığı başarılara nasıl imza attıklarını hala tam anlamıyla pek çok kişi anlayamıyor. Peki kadınlar başardı da ne mi oldu? Gelin birlikte neler olmuş bakalım. Evinin hanımı olması beklenen Sabiha tabii ki beklentilere karşılık vermeyerek bir ilki başardı. Kız çocuklarının okuması bile yasak veya ayıpken kadınlara dair tüm kalıpları yıkarak dünyanın ilk kadın savaş pilotu olmayı seçti. Herkes Sabiha'yı yerde ararken göklerde buldu. Ee, ne de olsa istikbal göklerdeydi. Yüzyıllardır insanlığın ortak düşüncesi kadının elinin hamuruyla erkek işine karışmamasıydı. Karışırsa ne olurdu? Ayda hamur kalıntılarına mı rastlanırdı? Ee, ne de olsa yazılım erkek işiydi. Belki de Margaret bu olaya hiç karışmasaydı Apollo on bir Ay'a inemezdi. Hala uzaya ve Ay'a dair teoriler üretmeye çalışıyor olurduk. Fakat zaman ilerledikçe gördük ki kadınlar sadece evlerini değil, aynı zamanda dünyayı da güzelleştiriyor. Neymiş efendim, kadınlar nazik ve kırılgan olurmuş. Güçsüz, kuvvetsiz, ufacık tefecik olurmuş da güç gerektiren sporları yapamazmış. Kim koymuş bu kuralları? Nerede yazıyor tam olarak? Bu dünyaya ön yargıları kırmaya gelmedik mi? O halde neden Rena'nın judo yarışmasına katılmasına izin verilmedi? Kadın olduğu için mi? Siz engel olmaktan vazgeçmediniz. Neyse ki kadınlar da başarmaktan vazgeçmedi. Mesela Rena gibi. Judo yarışmasına katılabilmek için erkek kılığına girdi ve tüm erkek rakiplerini elemeyi başardı. Trafikte bir kaza olsa kesin kadın bir sürücü çıkmış yine yola, trafiği mahvetti diye konuşmaya başlarlar. Peki kadınların kötü araba kullandığını da nereden çıkardılar? Ne de olsa kadın ya hakimiyetini kaybetmiştir ya da yine becerememiştir diye düşünürler. Bir bilseler kadınların istediğinde her şey gibi araba kullanmayı da en iyi şekilde yapabileceklerini. Hem de önlerinde Samiye gibi bir örnek varken. Samiye ülkede tek bir kadın sürücü bile yokken cesaret etti ve ilk kadın sürücü olmayı başardı. O da yetmedi, katıldığı otomobil yarışmasında dokuz buçuk kilometrelik parkuru birincilikle bitirdi.
Bir kadına yenilmeyi bazı erkek sürücüler gururuna yedirememiş olacaklar ki bu duruma karşı çıktılar. Bu iş böyle olmaz, o kadın ben erkek dediler. Ne farkı vardı Samiye'nin diğer sürücülerden? Bunu hiçbir zaman açıklayamadılar. Onlar ön yargıyla yaklaşanları utandıran, başarıları ile bizleri gururlandıran kadınlarımızdır.